Canlar, bugün Kumrucu Kerem'e geldim. Eski takipçilerim hatırlar. Yaklaşık 2 yıl önce Kerem şu gördüğünüz küçücük tezgahta kumru yaparak başlamıştı bu işe. Ve 2 yıl sonra şöyle küçük, güzel, şirin bir dükkan yapmış. Burada şu anda çok güzel lezzetler çıkarıyor. Ben sürekli takip ediyorum Kerem'i. Bugün de nasip oldu. Şöyle güzel bir çekim yapalım dedik. Hem de lezzetlerini tadacağız. Kumrucu Kerem nerede arkadaşlar? Hemen yerini tarif edeyim size. Bakın şu cami Sofu Yusuf Camii. Sivas sitesinin orada kavşak şurası. Yani o caminin hemen şu aradan girdiğiniz zaman şöyle burada küçük şirin bir dükkan. Şu yukarıda da zaten Kafeler Sokağı var. Hemen şu yukarıda. Şimdi güzel bir çekim yapacağız. Lezzetlerini tadacağız. Hadi girelim bakalım. Evet canlar, geldik. Şimdi şöyle Kerem'in yanına geçiyorum, tezgahın arkasına.
Hoş geldiniz.
Can, hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyiyim abicim, çok şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Var mı heyecan? Kamera heyecanı. Ya yenmen lazım ama Kerem.
Kamera gelince bayağı heyecan oluyor.
Onu yenmen lazım senin ya. Evet canlar, şimdi kumru yapacağız. Kerem hemen hızlıca makinede sosisleri doğradı.
Sosislerimiz hazır abi.
Bakın gerçekten söylüyorum. Buraya habersiz geldim. Sadece geldim ve dedim ki Kerem çekim yapacağım. 5 dakikadır buradayım arkadaşlar. Bakın gerçekten tezgahı, plate'i tertemiz. Hijyene önem veriyor. Zaten sosyal medyadan takip ediyorum Kerem'i. Gerçekten temizliğe önem veriyor. Evet Kerem, nasıl geçti şu 2 yıl? En son 2 yıl olmuş.
En son seyyar tezgahtaydık abi.
Evet.
Sen gelmişsin. Oradan da teşekkür ederim. Sana çok etkin oldu vallahi. Çok desteğin oldu yani.
Rica ederim kardeşim, ne demek. Faydam olduysa ne mutlu bana. O zamanlar söylemiştim, genç girişimci bir kardeşimize destek vermek lazım diye.
Fazlasıyla oldu abi. Evet.
Sivas halkı olarak gerçekten destek verdik. Ben bütün Sivaslılara teşekkür ediyorum senin adına.
Bayağı. Yani dükkana geçmemde bayağı bir etkin var yani abi.
Eyvallah kardeşim benim.
Söyleyebilirim kesinlikle yani.
Bunu duyunca mutlu oluyorum işte ben.
Doğru öyle yani.
Eyvallah. Burayı nasıl buldun? Çok güzel, şirin, küçük.
Küçük, biraz küçük de işte.
Aynen, çok güzel. İleride büyütürsün inşallah, olsun.
Yazın güzel oluyor ya, biraz daha güzel.
Evet. Yerler daha güzel oluyor. Müşterilerin de burada. Afiyet olsun abicim.
Teşekkürler.
Nasıldı?
Harika.
Afiyet olsun. Sürekli gelip gidiyor musunuz?
Sürekli gelip gidiyoruz zaten. Kerem hijyene dikkat eden ve el lezzeti de yüksek olan bir arkadaşım.
Hakikaten öyle. Evet, öyle. Afiyet olsun. Kerem, şimdi kumru yapıyoruz.
Evet abi, sosislerimizi çıkarıyoruz.
Ne vardı kumruda? Sosis. Tamam.
Sosis, sucuk, kaşar, turşu, ketçap, mayonez oluyor. Bunların çeşitleri var. Sayası, yumurtalı, isteğe göre patates ekliyoruz. Ben şu anda klasik yapıyorum, aynen klasik.
Tamam, çok güzel. Şu an klasik kumruyu yapalım. Tamam, çok güzel. Bugün senden şöyle güzel bir indirim de alacağım. Tamam mı? Bir 10 günlüğüne bir indirim yapalım. Olur mu? SivasinGurmesi selamıyla gelenlere bir indirim yapalım.
Tamam abi.
Onu en sonunda konuşuruz.
Sen ne dersen.
Eyvallah kardeşim. Şimdi ben geldiğimde bir müşteriye sucuk ekmek yapmıştı Kerem.
Ondan da
Arkadaşlar onu da yapacağız çünkü gerçekten dolu dolu sucuk ekmek yapıyor. Çok güzel. Hoşuma gitti. Onun da çekimini yapalım.
Yani bunları güzelce kızartıyoruz.
Tamamdır.
Ya tezgaha göre biraz elim pratikleşti abi. Orada biraz heyecanlıyım. Şu an biraz daha heyecansızım.
<laughs> İşinle alakalı hep heyecanlı ol.
Evet.
Ama kameranın karşısında çok da heyecana gerek yok. Sen bu işi bilip bilen adamsın.
İster istemez oluyor.
Hazır olmak üzere herhalde, değil mi?
Abicim.
Tamamdır.
Ufak bir baharat çalışması yapıyorum burada.
Tamam, acı olabilir, sorun yok. Evet, ekmeğimiz de kızardı, şöyle geldi.
Güzel.
Paket servisin var mı? Yakınlardan falan isteyince götürüyor musun paket?
Yakın çevreye var abi.
Yakın çevreye var değil mi? Süper. Evet, şimdi kaşarımız geldi.
Ya kumrunun en sevdiğim olayı galiba bu.
Değil mi? Evet.
Evet. Evet. Videodayız diye böyle değil arkadaşlar. Her zaman herkese bu şekilde bol koyuyoruz.
Evet, yani şu anda ben çekim yapıyorum diye değil. Tabii kesinlikle.
Yok değil abi tabii.
Yani sürekli zaten aynısını yapıyorsun.
Yani bütün müşterilerimize sorabilirsiniz.
Evet, süper.
İsteğe göre barbekü sos da koyabiliyoruz.
Barbekü sos da aslında güzel olabilir. Deneyebilirim onu da.
Koyayım mı abi?
Birazcık koy. Yeter. Tamam, çok güzel.
Kaşarın ben daha güzel erimesi için böyle bir yöntem buldum.
Evet, çok mantıklı.
Hem buharıyla hem üst tarafı eriyor hem alt tarafı kızarmış oluyor.
Çok güzel. Evet.
Evet.
Oo, mis.
Şu şekilde.
Evet. Kumrumuz hazır. İşte bu kadar.
Evet, şu şekilde.
Evet canlar, şimdi sucuk ekmek yapacağız.
Şimdi Sivas usulü deyince şey yapıyorlar abi ona çok.
Sivas usulü sucuk ekmek, öyle mi? Ne alakası var falan mı diyorlar?
Aynen. Ben de diyorum ki Sivaslıyım.
Yani değil mi? Sivas'ta yapınca <laughs> Sivas usulü olmuş oluyor otomatikman.
Sivaslıyım, Sivas'tayım. Sivas usulü işte.
<laughs>
<laughs>
Sucuğumuzu doğruyoruz.
Diyecekler ki normalde böyle mi koyuyor?
Normalde de bu şekilde koyuyorsun değil mi?
Evet.
Ben gördüm çünkü az önce zaten müşteri hazırlamıştım. Açılış kapanış saatlerin nasıl?
Saat 11 ile 11 arasında.
11-11 arası açıksın.
Evet.
12 saat çok iyi, süper.
11 gibi.
Kaşarımız da geldi. Şöyle kıl biberlerden de geldi. Evet, bu şekilde hazır. Hadi bakalım tadıma geçelim. Yemeğimi yedim. Çaylarımız geldi. Kerem kardeşimle şöyle geçtik, karşılıklı sohbet edeceğiz. Kerem, eline sağlık.
Afiyet olsun abi.
Gerçekten ikisi çok lezzetliydi. Sadece sosisi bir tık daha az kızartırsan süper olur. Kumrunun sosisini. Onun dışında içindeki malzemeler, lezzeti çok güzeldi. Senin zaten bir el lezzetin var belli. Fiyatları neydi?
Kumrunun fiyatı 140 TL.
Şöyle yapalım mı? En uygun ürünün 140, en pahalı ürünün
En pahalı ürünüm hamburger, o da 190 TL.
190 TL.
Aynen.
Hamburger de var sende. Çok güzel.
Evet, hamburger de var. %100 dana eti, 100 gram köftesiyle.
Çok güzel, harika. Bir dahaki sefere de onun çekimini yapalım.
İnşallah abi.
Şimdi 190 ile 140 arasında değişiyor fiyatların.
Evet.
Şimdi ben tüm ürünlerinde geçerli. 20 TL indirim isteyeyim mi senden?
Abi sen ne istersen.
Mesela 150 TL'lik ürünün 20 TL düşük verecekler buraya gelip, tamam mı?
Tamam. Tamam. Sorun yok.
130 TL verecekler.
Tamam.
Kumruya işte 120 TL verecekler. Canlar, şimdi indirimimizi aldık Kerem kardeşimden. 10 gün boyunca geçerli olsun Kerem.
Tamam.
Fazla uzatmayalım. Sana da çok şey yapmasın, sorun olmasın.
Tamam. Sıkıntı yok.
Tüm ürünlerde geçerli. SivasinGurmesi selamıyla gelen herkese 20 TL indirim. Tamam. Bu içeceklerde geçerli değil.
Tamam.
Sadece yemeklerde geçerli.
Tamam.
Evet. Teşekkür ederim kardeşim. İndirimi de kaptık senden.
Afiyet olsun abi. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederim ben de.
Eyvallah. Canlar, daha önce söylemiştim. Gerçekten genç girişimci bir kardeşim. Destek vermemiz gerekiyor. Yine o zamanlar vermiştiniz Sivas halkı olarak gerçekten. Tekrar bir destek istiyorum sizden. Kerem kardeşimin dükkanını patlatalım inşallah.
Teşekkürler. Çok sağ ol.
Eyvallah kardeşim.